Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner, umarım iyisinizdir. Rüyada yumurta soymak arkadaşlar, yumurtayı aldınız elinde, soydunuz rüyanızda. Çiğ çıktı arkadaşlar. Şimdi çiğ çıkması hem olumsuz hem olumlu anlamlar içerir. Çünkü içinde bulunduğunuz duruma göre sevgili arkadaşlarım. Nasıl? Zamanı gelmemiş kısmette ifade eder. Hani dua ettiğiniz konular daha yani ileride sizin olacak ama daha değil. Ya da arkadaşlar hani bir işe falan başvurmuşsunuzdur. Red cevabı alacaksınız. Yani detaydan ziyade arkadaşlar içinde bulunduğunuz durum bu çok önemlidir. Yumurtayı soyduğunuzda sevgili arkadaşlarım pişmiş olması her zaman için çok iyidir. Tabii böyle siyah falan çıkmaması lazım. Normal beyaz bir şekilde çıktı. Uğraştığınız konularda sonuç almaya, daha önce başarısız olduğunuz konularda başarılı olmaya işaret eden çok güzel bir rüyadır. Ben bugün gördüm, baktım kanala, bunun rüya yorumunu yapmamışım. Sevgili arkadaşlar hemen bugün gün içinde çıktı. Daha önce 4 kere başvurduğum firma arkadaşlar bugün cevap verdi, Selçuk Bey görüşelim diye. Yani böyle hani daha önce çabaladığınız konularda sonuç almaya. Rüyayı da nasıl gördüm biliyor musun? Soydum soydum yumurtayı, çiğ çıktı. Diğer yumurtayı soydum, çiğ çıktı. Sonrasında soydum yumurtayı, pişmiş yumurta çıktı. Sevindim, onu buzdolabına koydum. Rüyamda böyle. Bugün de arkadaşlar daha önce başvurduğum firma, olumsuz kabul eden firma bugün olumlu kabul etti. İşte iş görüşmemiz falan olacak, böyle işlerim var. Yani bakalım sonuç ne çıkacak ama hani beni kabul etmesi, pişmiş yumurtayı soydum arkadaşlar. Yumurtayı soydum, pişmişti. Ve arkadaşlar işte iş görüşmem kabul edildi. İş başvurum kabul edildi. Olumlu olarak kabul edildi. Buna geldi arkadaşlar. Yani daha önce deneyip deneyip olumsuz sonuç aldığınız konuda arkadaşlar olumlu sonuç almaya işaret eder. Tabi görülüş şekline göre değişir ama yumurtayı soydun, içinden pişmiş yumurta çıkıyor. Bu her zaman için iyidir arkadaşlar. Güzel başlangıçlardır. Çabaladığınız konudaki olumlu gelişmedir arkadaşlar. Bunlara işaret eder. Hani benim rüyada böyle ilk soyuyorum yumurtaları, çiğ çıkıyor, çiğ çıkıyor. Bir de üzülüyorum. Ha sevinsem gene etki eder, rüyaya olumluya çevirir. Çünkü rüyada konuşmalar, duygular, hissedilenler, renkler, her şey rüyaya etki eder arkadaşlar. Rüyada yumurta soyma böyledir. Hani çiğ hem olumlu hem olumsuz olabilir. İçinde bulunduğunuz duruma göre de değişiyor sevgili arkadaşlar. Ama pişmiş her zaman için iyidir sevgili arkadaşlarım. Ama yumurtayı soydunuz, yumurta çiğ yumurta böyle aktı gitti, iyi değildir, olumsuzdur. Birikiminiz varsa, örneğin dolar, euro, altın birikiminiz varsa o gün içinde onlar düşer. Böyle şeylere işaret eder ama tamamen bir kayıp işaretidir. Düşmekle de karşılanmaz bu arkadaşlar rüyada.
Yani böyledir. Rüyada yumurtanın soyulması çiğ olumlu ya da olumsuz olabilir ama pişmiş her zaman için iyidir arkadaşlar. Bir de yediğinizi falan görüyorsanız daha iyidir. Rüyada yumurta soymak, beklediğiniz, uğraştığınız, çabaladığınız, daha önce olduramadığınız konuları oldurabileceğinizde de işaret eder. Görüşürüz, hoşça kalın.